Şimdi hocam benim 6 yaşında bir Pomeranian Spitz köpeğim var.
Hı hı.
Yani ben çok seviyorum ve gerçekten inanılmaz bir duygu, tedavi dediğiniz şey.
Hı hı.
Gerçekten ben biraz işimden dolayı hep günlük hayatımızda sakin olmamızdan kaynaklı akşam belirli bir saatten sonra gergin oluyordum aslında ve köpeğimle ben bunu tamamen aştım.
Hı hı.
Yani böyle artık hani daha pozitif ve daha olaylara karşı tepkilerim daha düşük oldu. Çünkü yani eve gittiğim zaman bir bakıyordum işte benim herhangi bir şeyime zarar vermiş olsa da kızamıyorsun. Ya da işte suç yapıyor, bir şeyler yapıyor ama seni yani kızdırma konusunda ya da sinirlenme konusunda bayağı ciddi anlamda bir tedavi ediyor aslında insayı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çünkü bir şey yapamıyorsun, müdahale edemiyorsun, gülüyor, bakıyor, bitti her şey.
O gözünüzün içine baktığı anda zaten siz bitiyorsunuz. Yani çünkü konuşamıyor zaten, gözünüzün içine bakarak konuşuyor.
Evet.
Yani bir köpeğin dili yoktur ama size her şeyini anlatıyordur.
Evet.
Buna eminim.
Ve bundan kaynaklı biraz benim köpeğim ben biraz şımarık yetiştirdim.
<laughs>
Şimdi bu 6 yaşında ve inanılmaz zorluklar yaşamaya başladım. Çünkü yani iş yoğunluğundan dolayı bir yıla kadar çok fazla onunla vakit geçiremiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi vakit geçiriyorum.
Hı hı.
Aksine iş yerimin bahçesi var ve o bahçede de keyifli zamanlar geçirebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat inanılmaz benim olduğum ortamlarda inanılmaz agresif ve herkese havlama, sahiplenme, bulunduğu alanı koruma dişi.
Dişi mi erkek mi?
Böyle biraz huysuz, biraz kıskanç. Yani ve ne yapacağımı bilmiyorum. Birçok tedavi sistemi de araştırdım aslında ama.
<sighs> Yani aslında yapacağınız şey onu sosyalleştirmek.
Hı hı.
Yani bence şimdi aslında bu biraz şeye giriyor. Köpek eğitmenlerinin konusuna giriyor. Ben daha çok sağlıkçıyım yani onlar bambaşka.
Hı hı hı.
Onların benim konusuna girmesini, benim onların konusuna girmemi pek şey yapmam ama sonuçta veteriner hekimim, bildiğim bir konu. Şöyle söyleyeyim, sosyalleşmesi lazım. Yani o köpeğin sosyalleşmesi lazım.
Sosyalleşmesi lazım.
Şimdi dişi kediler ya da köpekler erkek sahiplerine, erkekler de dişi sahiplerine aşık olurlar. Sizinkinde birazcık bir değişik bir durum var ama
Benimki bana aşık. Annem öyle der. Kızım <laughs> hani köpeğin seni kocası olarak görüyor der. Gerçekten de öyle yolumu falan <laughs> bekliyor.
gerçekten doğru ama. Yok yok, gerçekten bekler ve sizin her şeyinize aşıktır o. Ağzınızın içine bakar böyle ve sizi kimseyle paylaşmak istemez.
Evet.
Bu ciddi bir sıkıntı. Yani sizin çok yakın bir arkadaşınız olur. Gider sizin yatağınıza kakasını yapar.
Sarışınları mesela sarışın arkadaşlarımı çok seviyor. Esmerleri eve sokmuyor. Ya sarışınları ilk havlıyor sonra bakıyorum kucağından inmiyor ama esmerlerin hiçbir şansı yok.
Allah Allah.
Ve hani şey dedim herhalde sarışınları hani ben de sarışın olduğum için bana
Sana benzetiyor ya da.
Evet.
benzettiği için hani böyle şeyler kuruyorum.
İhtimal. İhtimal.
Ve